Herkese merhaba. Kanalıma, Türk Sırlarına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomda. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Türk şov dünyası bir kez daha hiç kimsenin beklemediği bir haberle sarsıldı. Ve bu haber, bir zamanlar sevgi ve birliktelikte özdeşleşmiş iki ismi yeni bir tartışmanın merkezine koydu: Gülüm Baktaş ve Barış Baktaş. Türk sinemasının ve komedisinin en etkili isimlerinden biri olan oyuncu bir kez daha manşetlere çıktı, bu sefer kariyeri veya yeni bir projesiyle değil, birçok kişinin soğukluk işareti olarak yorumladığı bir hareketiyle. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da gerçekleştirilen Barış Baktaş'ın büyükannesinin cenazesine katılmamasıyla sessiz bir aile töreni gibi görünen tören, gerçek bir medya fırtınasına dönüştü. İtalya'da 92 yaşında hayatını kaybeden oyuncunun büyükannesi, sanat, siyaset ve iş dünyasından isimlerin katıldığı bir törenle İstanbul'daki tarihi bir camide yas tutuldu. Törene meslektaşları, aile üyeleri ve yakın dostları katıldı. Ancak bir ayrıntı tüm konuşmalara damga vurdu: Gülüm Baktaş'ın boş sandalyesi. Bir zamanlar Barış'la yoğun bir aşk ve evlilik yaşayan oyuncunun yokluğu gözden kaçmadı. Saatler içinde sosyal medya sorular, teoriler ve yargılarla doldu. Neden katılmamıştı? Bu kişisel bir tercih miydi yoksa kasıtlı bir küçümseme miydi? Bazı hayranları onu duyarsız olarak nitelendirirken, bazıları da özel hayatının kamuoyunun eleştirisine konu olmaması gerektiğini söyleyerek onu savundu. Gerçek şu ki, bu durum ayrıldıkları zamandan beri iyileştiği düşünülen bir yarayı tekrar açtı. Cenazedeki görgü tanıklarının ifadelerine göre Barış Baktaş tabutun önünde gözyaşlarını tutamadı. Annesi Gülden Baktaş ve babası Güven Baktaş'ın da çok duygulandığı görüldü. Ortam ağırdı, hem keder hem de muhabirlerin sürekli "Gülüm nerede?" diye mırıltıları vardı. Saatler sonra, aktris sosyal medyasında siyah bir arka plan üzerinde beyaz bir karanfil fotoğrafı paylaştığında gerilim arttı. Bu hareket saygılı görünse de anlayıştan çok tartışmaya yol açtı. Eğlence çevrelerinde Gülüm'ün kararının tamamen kişisel ve önceden planlanmış olduğu iddia edildi. Oyuncuya yakın kaynaklar, Gülüm'ün kendilerine "Barış'ın ailesine sonsuz saygım var, ancak artık orada olmam uygun değildi" dediğini açıkladı. Bu sözler daha insani bir bakış açısı sunuyordu, kayıtsızlık değil.
Daha ziyade ihtiyatlı davranılarak yapılmış zor bir seçimdi. Yine de o gün Barış'a yakın olanlar, onun yokluğunun Barış'ın acısını daha da artırdığını söylüyor. Oyuncunun arkadaşlarından birinin aktardığına göre, Barış gözyaşları içinde şunları söyledi. Böyle önemli bir günde en azından bir taziye jesti bekliyordum. İnsanlık bunu istiyor. Türk basını, bu sözleri onun acısının ve hayal kırıklığının bir yansıması olarak yorumladı. Barış'ın annesi Gülden Baktaş'ın kısa ama etkili bir açıklamayla sessizliğini bozmasıyla durum daha da tırman.